Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle 2v2 pompalı oynuyoruz. WoW'da arkadaşlar. Şimdi kardeşime daveti atıyorum arkadaşlar. Davet atacağım. Arkadaşlar, bu arada abone olursanız çok sevinirim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da bu videoya 10 abone olacaksınız. 10 abone gelirse PUBG Mobile videoları gelir. Şimdi kardeşim bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar, abone olup like atacağınızı söyledi abim orada. Ben de biraz
Arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum.
Watch the darkness liquefy
Arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde benim ekranımı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani benim oynayışımı görüyorsunuz. Kardeşimin ekranı değil. Bu sefer öyle yapalım dedik. Bir seferlik böyle yapıyoruz. Şimdi hadi başlasın. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş başlıyor. Tamam.
Help!
Arkadaşlar, kastı kastı. Tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, vurdum birini.
Vurdu. Benim.
Biri daha gitti arkadaşlar. Öbürü de gitti. Okey.
Help!
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet.
Ah be.
Arkadaşlar, şimdi abim vuran adamı öldürmeye çalışacağım.
İkinci kattalar mı?
Yok. İkinci kat dediğin çatıda.
Geldi geldi geldi. Öbürü de geldi. Body'si var, canı yok. Ah be. <laughs>
Atlarken ölürsün oğlum tabii.
Arkadaşlar ya kardeşim de öldü ama doğduk. Ya.
Arkadaşlar ben onları göstereceğim.
Arkadaşlar ben bomba atacağım. İkisi de ikinci katta.
Ben atıyorum.
Oo helal. Kardeşim birini bomba atıyor. Tamam, ikisini de vurduk. İkinci kata alabiliriz artık. Tamam. Okey.
Arkadaşlar
O alt kattan geliyorlar, alt kat.
burada sanki biraz
Aa!
neydi? Böyle çatıyı aldım.
Solda solda Murat. Hadi vur onu.
Ayar değişik. Ayarı düzeltemedim ki.
Ya vur vur. Odada. Vurursun.
Gördük.
Vurursun. Vallahi vurursun. Çok basit. Tamam.
Vurdum ama.
Tamam, bir şey olmaz. Sen kendini öldür. Çek kilini. ESS'si var, ESS'si var. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ikinci kattalar artık. Aa, biri atladı, biri atladı. Vurursun.
Arkadaşlar tekrar bildirmiş olalım.
İkisini de vurdum arkadaşlar. Kardeşimin intikamını aldım.
Arkadaşlar tekrar bildirmiş olalım. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Bu abone olanlar için gelen bir Şimdi atacağım arkadaşlar.
Ben az önce like atanlar için
Kanka tramboline gitmeyecek misin? Bu abone olanlar için işte. Headshot atarak vurdum da. Kardeşimi niye vurdun sen? Çok güzel bir şey yaptın. Arkamdan geliyor.
Ah be.
Gününü göstereceğim.
İntikam. Arkadaşlar, bombayı çektim arkadaşlar.
Olamaz. Şunu bomba atacağım derken kendimi arkadaşlar.
Bom. Patlamadın mı sen ya? Keşke
Ya.
Odada. Biri gitti. Üst kattaki gitti. Alt kattakini de kardeşim vurdu. Oo, helal. Atlama atlama aşağı. Onlar kendileri gelsinler.
Bir saniye, oradan çıkar mısın? Bir saniye çık. Belki gelir. Çık oradan, bomba attım. Belki gelir. Şöyle.
Alt kattan gelecekler sanki. İkisi de zıplıyor. Dur dur. Oy, onu da ben vurdum. Birini ben, birini kardeşim vurdu. Şöyle atlama ya. Oy. Arkamdan mı geldi? Sakın arkamdan gelme kanka. Arkamdan geliyor. Yat lan aşağı. İkinizi de vururum. O baba geldi, baba geldi, baba geldi, baba geldi.
Asıl senin dibine geldi bomba.
Aha, biri gitti.
İyi.
Arkamızdan geldi. Yat lan aşağı. Alt kat geliyor, alt kat.
Sen bak.
Biri gitti. Trabolicileri vur, trabolicileri.
Al.
Aa. Helal. Alt kat var.
İyi oynadı.
Arkadaşlar, maç bitti. Arkadaşlar, bu videoya eğer 10 abone gelirse sıradaki PUBG Mobile videomuz geliyor. Gelmez 10 abone gelmezse de short videolarla devam ediyoruz. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.